Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu tarafından Başkonsolos Mehmet Özgün Arman'ın ev sahipliğinde ve Münster Eğitim Ataşeliği'nin organizasyonuyla Münster'deki Atlantik Otel'de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla program düzenlendi.
Öğretmenlik bir toplumun şekillenmesinde ve geleceğimizi şekillendirecek kuşakların yetiştirilmesinde ağır bir sorumluluk taşıyan ve bu sebeple yüksek öneme haiz meslek gruplarından biridir. Şüphesiz bir toplumun medeniyete kavuşmasının yegane yolu o toplumu oluşturan eğitimli, bilgili ve kültürlü bireylerin artmasından geçmektedir. Cumhuriyetimizi dönemin aydın yol arkadaşlarıyla birlikte ve Yüce Meclisimizin onayıyla kurduktan sonra onun yaşatılmasını ve korunmasını Türk gençliğine emanet eden Mustafa Kemal Atatürk, dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en fedakar ve muhterem unsurlarıdır. Muallimler, yeni nesil Cumhuriyet'in fedakar muallim ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister sözüyle beklentisini ortaya koymuştur.
E, biliyoruz ki her meslek kendi içinde tabii ki çok değerli ama e, öğretmenlik mesleğinin ayrıca bir önemi var. Hem bireylerin yetiştirilmesinde hem de toplumların kaderine doğrudan yol verdiği için bence öğretmenlik en kıymetli mesleklerden bir tanesi. E, bizler de eğitim ataşeli olarak, başkonsolosluğumuz olarak her daim sizin çalışmalarınızı kolaylaştırmak için gayret ediyoruz. Ee, yanınızda hangi türlü olabiliyorsak, nasıl olabiliyorsak bunun için gayret etmekteyiz ve gayret etmeye de devam edeceğiz.
Sözlerime Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milletleri kurtaran yalnızca öğretmenlerdir sözüyle başlamak istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi değerli meslektaşlarım, öğretmenlik iyiliğin, doğruluğun ve insanı insan yapan tüm değerlerin aktarılmasıdır. Biraz önce sevgili Ateşemizin bahsettiği gibi okulda birçok sorunlar olabiliyor. Çocuklarla ve gerekse velilerle mücadeleler vermemiz gerekebiliyor. Ama biz bu mesleği omuzlarımıza aldık ve en iyi şekilde hep birlikte omuz omuza en iyi noktalara taşıyacağımıza inanıyorum.
Yani öğretmenlerimiz ve eğitim camiasına çok büyük değer veriyoruz. Ee, özellikle Almanya'da e, gençlerimize Türkçenin kazandırılması e, son derece önemli ve öğretmenlerimizin büyük emeği var bu konuda. E, bugün emekli öğretmenlerimizle birlikteyiz. E, verilen rakamlar gerçekten muhteşem. Yani e, Almanya genelinde Türk vatandaşlarının, e, çok sayıda Türk vatandaşımızın öğretmenlik mesleğine girdiğini, başarılı olduğunu e, görüyorum. E, ve bundan iftihar ediyoruz elbette ki. E, bizler Türkçe'ye çok değer veriyoruz. E, çünkü e, Konuşmamda da dile getirdiğim gibi ana dil e, olmadan diğer dilleri öğrenmek mümkün değil. Önce ana dili öğreneceksiniz e, ve annenizin babanızın dili ana dildir. Dolayısıyla evde öğrenmenin dışında hepimiz Türkiye'de dilimizi aslında okulda öğreniyoruz. Yani her ne kadar evde konuşulsa bile dilin özünü okulda öğreniyoruz ve edebiyatımızı öğreniyoruz. Dolayısıyla Almanya'daki Türk gençlerinin de aynı yolu izlemesi gerekir diye düşünüyoruz. Bizler Alman makamlarıyla Türkçe derslerin daha fazla arttırılması, sadece ana dil dersleri de kalmaması, takviye derslerle daha da arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda Alman makamlarıyla yakın çalışma içinde olmayı arzu ediyoruz.